Evet, çok uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba diyorum sizlere. Çünkü eee, şöyle söyleyeyim, eşim ve çocuğum buraya geldi. Artık Amerika'dayız. Ailece Amerika'da toplandık. Ve bu yüzden dolayı da onlara vakit ayırmaktan dolayı YouTube videosu çekemedim. Eee, ortalama galiba üç veya dört aydır hiç video çekmiyorum. Bu sırada kanalımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Doğal video yapıyorum. Hiçbir şekilde editleme yoktur. İçeriği gayet düzgün. Eğitici konular var. Bugünkü konu ise şudur. Amerika'da sıfırdan hayat nasıl başlar? Nasıl kurulur? Ne zorlukları var? Bütün A'dan Z'ye yaşayarak gördüğüm her şeyi anlatmak istiyorum size. Çünkü burada en güzel yaşayan, en güzel anlatan olur bence. Uzaktan duymakla değil kesinlikle. O yüzden sizlere nasıl bir süreç işledi, ne durumdayım, nasıl bir süreç geçecek onu anlatmak istiyorum. Öncelikle ben eee, bir buçuk yıl, hemen hemen iki yıldır Amerika'dayım. İki yılında bir buçuk yılını tek yaşadım. Kendime ait bir evim vardı. Kendime ait bir evde yaşamakla aileni getirip yaşamak aynı değil kesinlikle. Çünkü şöyle bir durum var. Yani örnek vermek gerekirse bir tane ekmek alıyorsun. O sana bir iki gün yetiyor. İşte giderin daha az oluyor. Bir tane kıyafet alıyorsun. Ne bileyim işte her şeyden birer taneyle yetinebiliyorsun. Ama diğer türlü böyle değil. Aileni getiriyorsun. Her şey çarpı üç oluyor. Tabii biz üç kişi olduğumuzdan dolayı üç olmaya başlıyor. Ve bu yüzden dolayı da birazcık zor oluyor. Eşimi ve çocuğumu buraya getirince olay tamamen değişti. Yaşadığım evden çıktım. Yeni bir eve geçtim. Ondan sonra yeni bir eve geçince tabii e, buradaki evler, kiralık evler eşyalı oluyor genelde. Yani eşyalı derken beyaz eşyası oluyor. Sonra işte gidiyorsun kendine, tabii Türkiye şartlarında artık pahalı sayılabilir ama <clears throat> burada IKEA diye bir mağaza yine var. Ikea'dan gidip alışverişini yapabiliyorsun. Yatağını, yorganını, çarşafını, aklına ne gelirse her şeyi alıyorsun. E, birim bazında düşündüğün zaman çok ucuz. İnanılmaz ucuz yani, öyle böyle değil. Ama Şimdi inanılmaz ucuz dahi olsa tek çalışıyorsun, tek kazanç var elinde. Ve bu yüzden dolayı da eşini ve çocuğunu buraya getirdiğin zaman her şeyi almaya başlayınca en ucuz da olsa sonuçta bir yekün teşkil ediyor ve paran gidiyor. Yani sıfırdan hayat kuruyorsun. Benim babamın bana dediği laf var. Kuru yere ateş yakıyorsun. Yani düşünsene bir asfaltın üstüne ateş yakıyorsun. Aynen o şekilde oluyor. Yani hiç kimseyi tanımıyorsun, çevren yok. E, sıfırdan hayat yapıyorsun. Bir elin nesi var, iki elin sesi var dercesine. O yüzden zor yani. E, nakliyet bulamıyorsun. Yani kendi otomobilinde gidemiyorsun. Yatak alıyorsun, götüremiyorsun. Yani inanılmaz zor. Başlangıç harbiden Amerika'da değil, Türkiye'nin başka bir şehrinde de zor. O yüzden bu süreç zarfında birazcık zorlanabiliyorsun. Ama şu var ki zorlansan da mutlu bir hayat geçiriyorsun. Mutlu oluyorsun. Adım adım ilerliyorsun. Yavaş yavaş ilerliyorsun. E, getirmiş olduğun ailen yaşadığın yeri merak ediyor. İşten çıkıyorsun, akşamları onları sağa sola götürüyorsun. Gezdiriyorsun, dolaştırıyorsun. Market alışverişi yapıyorsun. Tabii birim olarak yaşadığından dolayı marketler de çok ucuz geliyor. Her şey çok ucuz geliyor. Ama bana, ben şimdi bir buçuk hemen hemen iki yıl olacak burada olduğundan dolayı bana artık her şey cazip gelmiyor. Yani artık gözüm de alıştı. Her şeyi görüyorsun. Yani ilk geldiğinde çok değişik geliyor her şey. Tamamen değişik geliyor. Bu yüzden dolayı da şimdi ben oğlumla, eşimle vakit geçiriyorum. Ve bu süreç zamanı içerisinde videoda çekmedim. Çekmeye de fırsat bulamadım. Bugün de böyle hava çok soğuk gerçekten. Yani iki Ekim inanılmaz soğuk. Arabada oturuyorum. Ağaçların sesi fışır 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 orman içinde. Yani yağmurlu soğuk olduğundan dolayı arabada otururken aklıma geldi. Böyle dedim bir video çekeyim. Size atayım. Diyeceksin ki sen Amerika'ya geldin, nasıl bir arabaya biniyorsun? Ben Amerika'ya geldim, tamam, iyi veya kötü araba değil. Amerika'da yapabileceğin hız sınırı yüz. Yani elli beş mile veya daha fazla, bilemiyorum. O yüzden burada Ferrari'ye de binsen, en kötü arabaya da binsen elli beş mile hız yapıyorsun. E ben bu arabayla ekstra para elde ediyorum. Ekstra kazanç elde ediyorum. Yemek dağıtıyorum. Ee, ne bileyim işte mesela bugün pazar günlerden saat üçte çıkacağım. Akşama kadar çalışacağım. üçten saat kaça kadar? on, on bire kadar yüz elli dolar para kazanacağım veya yüz dolar fark etmez.
Hem keyif yapıyorum. Değişik evleri görüyorum. Değişik yerleri görüyorum. Hoşuma da gidiyor. Yani hoşuma da gittiğinden dolayı da bu arabayla yapmam lazım. İyi bir arabayla yapmıyorsun. Ayda ortalama beş bin kilometre yol yapıyorsun. Yani beş bin kilometreyi nasıl yapıyorsun dersen ben size şöyle örnek vereyim. Ayda on beş depo yakıt alıyorum. kırk beş litre benim aracın deposu. kırk beş litreyi yirmi beş ile otuz dolar arasında dolduruyorum. Böylelikle çalışıyorum işte. Ekstra bir kazanç elde edebiliyorum. Kendi işimin patronuyum. Yani ben kuaförlüğü bıraktığım zaman saat kaçta işten ayrılıyorsam o saatten sonra bu işi yapıyorum. Çünkü yeni bir hayat kuruyorum. Kuaförlükten kazandığım para yetiyor. Ama yetmesinin dışında şöyle bir durum var. Sonuçta yeni bir hayat kuruyorsun. Ekstra giderler oluyor ve ekstra giderler içinde o zaman ekstra giderler oluyorsa ekstra kazanç da olması gerekiyor. Ben de bu kazancı elde ediyorum. Buna başladım. Konu bu. DoorDash hakkında daha detaylı bilgiler öğrenmek istiyorsanız diğer YouTube videolarını izlersiniz. Çeken insanlar var. Ben çok fazla YouTube videosu çekmiyorum DoorDash ile ilgili. Sonuçta e, benim çocuğum dört buçuk beş yaşlarında. Pazartesi günü, bu pazartesi günü okula başlıyor. Türkiye'de aşıları eksikti. Aşılarını tamamlaması gerekiyor. Geçenlerde doktora gittik. Su çiçeği yazıyor. Türkiye'de su çiçeği var. Burada su çiçeği aşısı yok. Nedir diyorlar. Anlatamıyorum derdimi. Yani İngilizcem yetersiz. İngilizce bilmiyorum. Tamam, derdimi anlatacak kadar biliyorum da bunlar çok özel kelimeler oluyor benim için. O yüzden e, onları tercüme edemiyorum. Okula başlayacak. Onun heyecanını yaşıyorum. Çünkü yani çocuğun okula gidiyor. Sabah saat sekiz buçukta başlayacak. on birde bitecek. Eşim Türkiye'de araba ehliyeti var ama araba Amerika'da hiç sürmedi. Türkiye'de hiç sürmedi. Sıfırdan araba öğretiyorsun. Hocalık yapıyorsun. Amerika ehliyeti alacak. Amerika ehliyeti New York'ta almak çok kolay. İnanılmaz kolay. Ekmek almak kadar kolay yani. Araba sürdüğün zaman olay bitiyor. Türkiye ehliyetin olursa daha da ekstra kolay. Yani böyle olaylar var. Daha sonra e, kış başlıyor şimdi. Kış başlayınca kış alışverişleri başlıyor. Yaz başlayınca yaz alışverişleri başlıyor. Gerçekten Amerika'da hayat kurmak başlangıç olarak çok zor. Sizin böyle sandığınız gibi değil demeyeceğim. Ama daha zor olsa da daha kolay. Çünkü imkanlar doğrultusunda yaşıyorsun. Bir şeylere sahip olmak çok kolay. Ben size şöyle söyleyeyim. Ortalama aylık giderin ne kadar?
Benim yaşadığım yerde ev fiyatları inanılmaz pahalı. Yani şimdi Amerika'da birim olarak da yaşasan, benim yaşadığım yerde ortalama üç oda veya dört odalı bir ev, ev aldığın zaman dört yüz bin dolar veya yedi yüz bin dolar da geziniyor fiyat olarak. Ama ev fiyatlarına kadar üç bin dört bin dolar. Ben bir oda bir salonda yaşıyorum. İlk etapta böyle olması gerekiyor. Ee, evin kirası bin beş yüz elli dolar. Ortalama ayda beş yüz dolar mutfak giderin oluyor. İşte iki bin. Cep telefonu, arabanın yakıtı falan derken hesap ortada işte yani çıkıyor. Yani genel anlamda çok mutluyum. Türkiye'yi özledim mi? Bir gram özlemedim. Harbiden özlemedim yani. Özlenecek bir şey de yok. Çünkü insanlardan duyuyorum kötü olduğunu. En azından burada öyle bir sıkıntın yok. Mutlusun. Ayrıca, eee, <laughs> en çok özlediğim şeylerden bir tanesi denize gidemiyorsun. Deniz var ama hep köpek balıkları falan var. O yüzden deniz mevsimi yok burada bizim için. Artık bir gün Florida'ya falan gidersek o zaman olacak. Orada da nasıl bir hava şartları, nasıl bir yaşam standartı olacak o şekilde. Arkadaşım Florida'ya gitti. Buradaki sevdiğim bir arkadaşım, Türkiye'den getirdim onu. O şimdi Florida'da, ben buradayım. O arabayla gitti. yirmi saat sürdü arabayla gitmesi. Bilmiyorum yani ben nasıl yapacağım. Yeni bir araba almayı düşünüyorum kendime. Alacağım araba iki bin on üç model Chevrolet Suburban, Suburban midir nedir? Jeep bir tane. iki bin iki bin beş yüz dolar arasında. İşte bunu kullanacağım. İki tane aracım olacak. Bununla yemek falan dağıtmayı düşünüyorum. O şekilde hayatı devam ettirtiyoruz. Efendim, onun dışında başka da bir şey yok. Yani arkadaşlar böyle, e, Amerika'da artık iş konumu olarak eskisi gibi değil iş konumu olarak. Çünkü sebep şu. İnanılmaz derecede Meksika üzerinden buraya geldiler. Yani Meksika üzerinden buraya geldiklerinden dolayı ben tabii ki, e, Meksika'ya şey yapmıyorum. Gelenlere bir şey demiyorum ama işi olup da meslek sahibi olan da burada, meslek sahibi olmayan da burada. Aklına ne gelirse yani birçok meslek dalı ve vasıfsız insanlar burada olduğundan dolayı iş bulmakta gerçekten zorlanıyorlar. Ev bulmakta zorlanıyorlar, yapamıyorlar. Yani hayalleri hep böyle suya düşüyor. Bir de benim anlamadığım konu şu. Nedense he-, herkes, yani tamamen herkes New York'a geliyor. Yani arkadaşlar ben bu New York olayını çözemedim ya. Yani ben ee, şunu söyleyeyim. yüz tane Türk geliyorsa Meksika'dan doksan beşi direkt New York'a geliyor. Sanki burada çok fazla bir şey varmış gibi. O yüzden geri dönenler de çok oluyor. Ben bunu da duydum, gördüm. Ee, ayrıca bana diğer videoların içerisinde berberlikten ne kadar kazanıyorsun? Arkadaş, berberlikten ne kadar kazandığın önemli değil. Sonuçta paranın alım gücü var. Yani sen Türkiye'de diyelim ki bugün yüz T L kazandığın zaman ne alabiliyorsun kendine? Yani ne yapabiliyorsun? Ben bunu anlatamıyorum insanlara. Veya yüz değil de beş yüz T L kazandığın zaman ne alabiliyorsun? Birim olarak rahat hareket edebiliyorsun. Canın ne istiyorsa alabiliyorsun. Yani şimdi ben bir baba olarak, babalar evladına bir şey almakla mutlu, karısına bir şey almakla mutluyken, Türkiye'de çocuğun senden marketten bir alışveriş istediğinde, bir şey istediğinde alamam oğlum, onu daha sonra alalım, maaşımı alınca alalım. Ne bileyim işte bu güzel değil, iyi değil, ben bu oyuncağı almayacağım sana, dersini yap şöyle ol yerine tamam oğlum alalım demek kadar güzel bir şey var mı ya? Yani bunlar bana cazip geliyor. Bu yüzden dolayı zaten beni mutlu eden nokta bu. Annemi babamı özlemediğimden dolayı Türkiye'yi hiç özlemedim demiyorum. Tabii ki birinci derecede böyle sevdiğim insanlar var yani onları özlüyorum, özledim de. Ama teknolojinin nimetlerinden yararlanarak onlarla görüşebiliyoruz, sohbet edebiliyoruz. Sonuçta kötü yola da düşebilirdik. Yani Allah korusun bu hepimizin başına gelebilir. Bir kazaya karışırsın, karşı tarafı yaralarsın, öldürürsün, cezaevine girersin, yüz kızartıcı suç işlersin, cezaevine girersin. Aileni hiç göremezsin. Allah'a çok şükür FaceTime'la görüşebiliyoruz, konuşabiliyoruz. Yani dokunamıyoruz ama sonuç itibariyle birbirimizle her halükarda sevdiklerimizi arayıp da görüşebiliyoruz. O yüzden zor değil. Türkiye'yi özlemedim diyebiliyorum yine de. Bundan sonraki hayatım burada süreceğine inanıyorum. Çünkü benim hep hayalim yurt dışında yaşamaktı. İlla da Amerika olsun diye değil. Soruyorlar Amerika'ya nasıl gittin? Ya arkadaş ben Amerika'ya gitmeden önce bir sürü ülkelere gittim. Vizemi aldım, vizemle geldim, vize statümü değiştirdim. Ailemi getirdim, çocuğumu getirdim. Bir şekilde burada mücadele ediyorum. Burada çalışınca para var, çalışmayınca para yok. Burada kimsen yok sonuçta. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ben şunu da söyleyeyim. Amerika'da sağlık sektörü nasıl? Amerika'da sağlık sektörü mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Barack Obama seçildiği zamanlar burada bir tane bir sistem oluşturmuş. Fidelix Kart. Bu kart sayesinde ücretsiz istediğin hastaneye gidebiliyorsun. Bir T L bile para vermiyorsun. Bir dolar bile vermiyorsun. O yüzden dolayı hastanede sağlık hizmetleri ücretsiz. Evet, e, hastanede hizmetlerin kötü olduğunu söyleniliyor. Doğru, evet, hizmetler kötü. Çünkü niye kötü biliyor musun? Bizim alışık olmadığımız bir sistem var. Hastaneye düştüğün zaman A'dan Z'ye kontrol ediliyorsun. Kulağım ağrıyor. Aç kulağını, yaz antibiyotiği, hadi güle güle değil. Neden kulağın ağrıyor? Bunu araştırıyorlar. O yüzden sistem ağır işliyor. Ben memnunum. Allah başımızdan doktorları eksik etmesin. Allah kimseyi de oralara düşürmesin diyorum. O yüzden dolayı Amerika'da sağlık sistemi güzel. Amerika'da güzel olmayan birkaç tane sistem var. Ama bana göre güzel olmayan birkaç tane sistemlerden öncelikle bir tanesini söyleyeyim. Sınırsız internet, sınırsız görüşme, ayda yirmi dolar veya da otuz dolar. Ama her yerde telefon çekmiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim. Telefonunu rahatlıkla bir Turkcell gibi her yerde çekmiyor. Çünkü neden dersen, e, baz istasyonları çok az. Şehir merkezlerinde, merkezi yerlerde, ne bileyim işte bir marketin çatısında var baz istasyonu. Öyle yerlerde olduğundan dolayı telefon çekmeme sorunu var. Bazı şeyler, e, geri kalmış gibi düşünülüyor ama teknoloji anlamında yine de iyi. E, mesela en çok kızdığım şey yollar. Yollar çok kötü. İnanılmaz kötü. Ama bir tek New York'ta kötüymüş. Florida'ya giden arkadaşım anlatıyor. Yollar jilet gibi diyor. Arabada diyor sallantı yok diyor. E, burada da aşırı derecede kar yağdığından dolayı kar, buz, soğuk, o hava şartlarına göre uygulanan sistemden dolayı asfalt bir an önce bozuluyor. Olsun, idare ediyoruz. Yine de seviyoruz. Yani arkadaşlar, e, söyleyeceğim şeyler bunlar. Daha da başka bir şey aklıma gelmiyor. Aklıma geldikçe de kısa kısa video yapacağım ama şimdi birazcık okul telaşı olduğundan dolayı pek de video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Bununla ilgili daha ayrıntılı videolar çekmeye başlayacağım. Herhalde önümüz kış, kar yağınca <laughs> güzel bir videolar tekrardan gelir. Bakalım. Ee, bundan sonraki hayat artık yavaş yavaş evimi kurduğumdan dolayı düzene oturacak. Kolaylaşacak. Her şey rutin hayata geçecek.
Arkadaşlar yine söylüyorum, Amerika'ya gelmek isteyen arkadaşlar vizelerine başvurular yapabilir. Vizeleriyle gelebilir. Öyle katakulle yolları tercih etmeyin. Benden size tavsiye, kesinlikle hoş olmayan bir hareket. Doğru düzgün yol varken vizenizi alın gelin. Sertifikalarınız varsa sertifikalarınızı alın. Vize statünüzü değiştirin. Hayatınızı burada devam ettirin. Bence çok uzak olmasına rağmen şartlar güzel. Ama sadece birazcık zor. Yani ben gerçekten bazı şeylere çok şaşırıyorum. iPhone telefon çıkıyor. Hurra, Türkiye'de telefon oluyor. Burada kimse de böyle bir şey yok ya. Yani şaşırıyorum ya. Benim gibi teknolojiyi sevenler olarak mesela bana burada dijital Hasan diyorlar. Çünkü teknolojiyi çok seviyorum. Ya gidip de telefon almadım yani. Gerek de duymuyorum. Bana göre hepsi aynı artık. Elinin altında olduğundan dolayı mıdır nedir bilmiyorum yani. Kendinize çok iyi bakın. Video buraya kadardı. Kafanıza takılan şeyler olursa soru sorabilirsiniz. Instagram adresim oden sıfır sıfır altı. Hoşça kalın.